Arkadaşlar, Çukurova'dan herkese selamlar. Tümosan 80-95 100 saatteki motorumuzu size tanıtacağız. 2022 model. Önden başlayalım. 10 tane ağırlık var. 2, 4, 6, 8, 10. 40 kilodan 400 kilo yapar. Çok güzel ve şık olmuş. Yan tarafa lastiklerimize geçelim. Burada Petlas lastik kullanmış Tümosan. Petlas. 12, 4, 24 evet lastik kullanmış. Gayet de güzel. Buradan anahtarlığımıza geçelim. Güzel ve kibar olmuş. Gayet şık. Arka lastiğe geçelim arkadaşlar. İki tane ağırlık katmış. 50'şer kilodan 100 kilo. Bu 3 tane olabilirdi. Yine Petlas kullanmış öndeki gibi. Ebatlarına bakalım hemen. 13, 6, 38. Gayet şık ve güzel bir lastik. Arka tarafa geçelim. 2, 4, 6 tane buraya valf katmış. 2 tanesini orta kola katmış uzatmak için. Oradan yan tarafa geçelim tekrar. Asus 4 çekimiz var burada. İnip kalkıyor. Normal çekimiz var burada. Gayet şık ve güzel etli. İkisi de güzel. Pistonlar gayet şık ve etli var. Buraya yine ayrıca güç katmış. Yan kollarımız burada. Bu içeriden de ayarlanıyor, dışarıdan da ayarlanıyor. Gayet şık ve güzel. Dışarıdan buradan malzeme taktığımız zaman indirme kaldırma için çok güzel. Oradan yine yan tarafa geçelim. Yine burada iki tane katmış. Yan diğer taraftaki gibi. 2, 4, 50, 100 kilo yapar. Yakıt depomuz burada yine. 115 kapasitede. Gayet şık ve güzel. Tümosan motorumuz Azami tork 1500'dür. Normal tork 370'tir. 12 artı 12 vitestir tekrardan. Arka kaldırma kapasitesi 4000 kilodur. Şimdi de içine geçelim arkadaşlar. 3 basamakla 1, 2, 3 tane. Motorumuzu bir kontağını açalım. 107 saatte 2022 demiştik motorumuza. Shuttle'dan başlayalım arkadaşlar. Shuttle güzel, yumuşak. Motorumuz shuttle'la birlikte 12-12 vites olur. 12 artı 12 olur, 24 vites yapar. Buradan hem sinyallerimiz hem lambalarımız yanar. Oradan el gazına geçelim. El gazı biraz sert olmuş Tümosan'ın. Çift çeker burada. Dörtlü. Diferansiyel. Bu da kuyruk mili için. Koltuğa kalktığımız zaman bunu basmamız lazım. Devam etmesi için kuyruk milinin. Oradan frene geçelim. Tümosan'ın frenleri gayet güzel ve başarılı. Diğer motorlara göre. Debriyaj gördüğünüz gibi yumuşak. Viteslerimize geçelim. Viteslerimizin geçişlerine bakalım. 1, 2, 3, 4. Gayet gördüğünüz gibi yumuşak. Burada bir attığımız zaman herhangi bir köten fren yaparken pulluk yani bir sıkıntı olmaz. Ayak gazı güzel yere konumlanmış.
Oradan kelebek camlara geçelim. Kelebek camlar, ben biraz zor açıyorum ama güzel. Oradan üste geçelim. Klimamız burada. Ön farlar, arka farlar, tepe lambamız, sileceklerimiz, radyomuz, flash belleğimiz, hoparlör çıkışımız, havalandırmamış arkadaşlar, havalandırması motorun. Oradan yan tarafa geçelim yine. 540 540 ekonomi. El frenimiz. Pulluk ayarlarımız buradan. Bu da indirme kaldırma. Bunu duvara yapabilirlerdi aslında. Şuraya bir yere veya buraya düğmeli. Çok güzel olurdu. Fakat böyle yapmışlar. Arkadaki çıkışlarımızı buradan kontrol edebiliyoruz. Siyah, mavi, yeşil olarak çok güzel bir renklendirme yapmış. Güzel olmuş bu. Bu siyah dikkat edelim. Bu takılı kalıyor. Yani takılı kalmıyor da orijinalinde böyle. Bunlar direkt zaten kendi geliyor ama bunu kontrol etmemiz lazım. Elle ayarlamamız lazım. Oradan tekrar şu bardaklık biraz olsa iş görür. Burası derinliği, telefon belki katılabilir. Motorumuzu bir çalıştıralım. Şimdilik bu kadar. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık. Herkese hayırlı günler dileriz.